Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayır. Kıymetli arkadaşlar, 9. dersimizde birlikteyiz. Bu dersimizde cezimi göreceğiz. Dersimize başlamadan önce bugünkü hadis-i şerifimizi okuyoruz. Kim Kur'an'ı okur ve ona göre davranırsa onun anne ve babasına bir taç giydirilir. O tacın ışığı dünya evlerindeki güneşin ışığından daha güzeldir. Artık Kur'an'a göre davrananın kendi durumunu siz düşünün. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Kim Kur'an'ı okur ve ona göre yaşarsa, hayatını ona göre tanzim ederse, anne babasına öyle bir taç giydiriliyor ki dünya güneşinden daha parlak, daha güzel. Ya anne babasına bu kadar ikramda bulunuluyorsa kendisine ne kadar mükafat verilir onu da siz düşünün buyuruyor. Rabbim cümlemizi Kur'an ehli olabilmeyi, hayatımızı Kur'an'a göre tanzim edebilmeyi nasip eylesin. Amin. Cezim yuvarlak oluyor. Görevi nedir? Görevi bir önceki harfi kendisine birleştiriyor. Yani bir önceki harfin harekesi nasılsa öğrendiğimiz şekilde okuyoruz. Ondan sonra cezim yani yuvarlak olan harfe bitiştiriyoruz. Mesela yukarıda olduğu için E sesi veriyorduk. E, B, Eb, Eb, Eb. Aşağıda olduğu için İb, İb, İb. B'ye birleştiriyoruz. Üb, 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 Et, İt, Üt. Veya kolaylık olsun diye şöyle de yapabiliriz. E, T, et. İ, T, it. Ü, T, üt. Yani okumayanlar için bu şekilde de kendimizi alıştırabiliriz. Et, it, üt. Es, is, üs. Es, is, üs. Peltek harflerin dilimizi en çok çıkardığımız harfti. Es, is, üs. Ec, ic, üc. Ec, ic, üc. Ah, ih, üh. Eh, ih, üh. Eh, ih, üh. Eh, ih, üh. Eh, ih, üh.
Eh, ih, üh. Ed, id, üd. Ed, id, üd. Ed, id, üd. Ez, iz, üz. Ez, iz, üz. Ez, iz, üz, üz. Er, ir, ür. Üstünlü ötrede kalın, esrede ince okunuyor Ra harfi. Er, ir, ür. Er, ir, ür. Er, ir, ür. Ez, iz, üz. Ez, iz, üz. Es, is, üs. Es, is, üs. Es, is, üs. Eş, iş, üş. Eş, iş, üş. Eş, iş, üş. Es, is, üs. Es, is, üs. Es, is, üs. Sad harfi, sa. El, il, ül. El, il, ül. El, il, ül. Dilimizi sağ veya sol azı dişlerimize aynı gemi limana yanaştığı gibi yanaştırarak okuyor idik. El, il, ül. Ent, it, üd. Ent, it, üd. Ez, iz, üz. Kalın ve peltek za harfi. Ez, iz, üz. Ez, iz, üz. E, i, ü. E, i, ü. E, e, i, ü. Eğ, iğ, üğ. Eğ, iğ, üğ. Eğ, iğ, üğ. F, if, üf. F, if, üf. Enq, inq, ünq. Enq, iq, ünq. Enq, inq, ünq. Ek, ik, ük. Ek, ik, ük.
Ek, ik, ük. El, il, ül. El, il, ül. El, il, ül. Em, im, üm. Em, im, üm. Em, im, üm. En, in, ün. En, in, ün. Ev, iv, üv. Ev, iv, üv. Ev, iv, üv. Eh, ih, üh. Eh, ih, üh. Ey, iy, üy. Ey, iy, üy. Bu dersimizin de sonuna geldik. Velhamdülillahi Rabbil alemin.